Merhaba sevgili dostlarım, mutlu günler. Bugün ta Kayış Dağı'nın tepesine çıktım. Oradan aşağı doğru iniyorum. İnerken de size bu görüntüleri alayım dedim. Burası çok dik. Yani yukarı çıkarken çok efor sarf ediyorsunuz. İşte aşağı inerken de öyle. Yukarı giderken de böyle. Görmüş olduğunuz gibi tepe daha yüksek, daha yüksekten indim ben. Bazı videolarda çekmiştim, onlar silinmiş ama size en azından burayı paylaşmak istedim. Yürüyüş sesimi çok tiz bir şekilde alıyor kamera. Buradan tabi inmek de çok zor. Ama mecbur ineceğiz. Tabi düşmezsek şükür edeceğiz. Evet. Düşme tehlikesi atlattık. Buradan Rosford, yani araçlar dört çeker araçlar bile zor çıkar. Hakikaten çok dik ve engebeli. Ama buradan aşağı doğru inmek hakikaten zevkli. Yukarı çıkarken çok terledim böyle. Nefes burnumdan geldi desek doğrudur. Nefes almak bile güç oluyor hakikaten. Yüksekten daha fazla görüntü vardı ama burada doğa uyanmış, çok güzel yani hakikaten. Hakikaten hakikaten.
Burada da örümcek sineği kapmış. Evet. Ağını yakalamış. Yemek için ölmesini bekliyor, öldürmesini bekliyor. Evet. Doğada her şey çalışıyor. Evet, böğürtlenler de çiçek açmış. Yavaş yavaş hatta meyveye bile durmuşlar yani. Meyveye duranlar şöyle böğürtlenleri de gösterelim. Şu mesela meyveye dönüşmeye başlamış artık. Bu böğürtlerin de çeşit çeşit türleri var. Evet. Hakikaten çok türleri var böğürtlerin de. Evet, karabakanın sesini duydunuz.
Buralar su alan yer olduğu için buradaki böğürtlenler çok güzel olur. Yani burası Kayışdağı. Kayışdağı'nda doğa nasıl? Vallahi şehirde gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. Çok güzel. Yani stresten bir nebze de olsun uzaklaşıyoruz. Şehrin içinde de olsanız uzaklaşıyoruz. Yine şehire doğru geliyoruz sevgili dostlarım. Size doğanın güzelliklerini şöyle çekmeye çalıştık elimizden geldikçe. İstedi rüzgar es, fazla uzatma kısa kes demiş atalarımız. Evet sevgili dostlar. Umut ederim siz de keyif alarak izlersiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Bizim milletimizin doğa saygısı, buyurun. Yani şunu buraya atmış gitmiş. Bak bir tane de ormanın içerisinde burada var. Adam maskesini atmış gitmiş yani. Böyle bir şey olamaz. Yani giriyorsun ormana, bari ormanı temiz bırak. Burada ye iç pislet sonra defol git. Bu doğru değil yani. Bu yanlış bir şey. Yanlışa da yanlış her zaman dememiz gerekiyor. Bu kadar güzellikleri sunan doğayı. Bakın ya şu sarı çiçeğe bakar mısınız? Yani o kadar güzel şey yapmış ki burada. Harika bir şey. Mükemmel bir görsellik. Yani şurada keyif almak varken gidiyorsunuz siz doğayı pisletiyorsunuz ya. Yani bu doğa insanlara hesap sorar arkadaşlar. Yapmayalım yani. Sonuç itibariyle bizim geldiğimiz yer burası. Biz doğadan geldik, topraktan geldik. Evet. Harika çiçekler. Nereden geldiğimizi unutmamamız gerekiyor. Burada sarı çiçeklerin envai çeşidi var. Tabii doğada harika bir şey. Bunları bilemedim böyle. Nedir bunlar? Zambakgiller familyasından büyük ihtimalle bunlar da. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel hakikaten. Buraya geldik. Sarının başka bir tonunu daha. Sizler için sarının başka bir tonu daha. Çok güzel hakikaten. Müthiş.
Müthiş, gerçekten harika. Yani buraya geldiğin zaman insan çıkmak istemiyor. Ben bir de köken olarak dağlıyım. Yani bu tür ormanlarda dolaşmayı seviyorum. Keşke biraz eşim de öyle sevmiş olsaydı. Yani ama maalesef herkesin hayat görüşü farklı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bir de insanlar pisletmese daha güzel olacak. Bu güzelliği görmenizi istedim. Hakikaten çok güzel.